Herkese merhaba arkadaşlar. Azra kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte patatesli pizza yapacağız arkadaşlar. Dediğim gibi yemek videolarına devam ediyorum. Bugün sizlerle birlikte patatesli pizza yapacağız. Malzemelerimizi o zaman hemen hem şuraya ekliyorum hem de size söylüyorum. Malzemelerimiz mayonez, ketçap da olabilirsin. Şeyinize, pardon, ketçap olmuyor. Ee, biber, kırmızı biber, ee, sos. Bu sos gibi.
E, Azra.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlarım sizlerle birlikte patatesli pizza yapacağız. O zaman hemen şöyle malzemeleri koyayım ve sayıyorum malzemeleri. E, mayonez, kırmızı biber, sonra e, domates sosu, e, sonra zeytin. Biz ikisinden de koyduk. Yeşil de e, siyah da. E, kaynatılmış, ön, önceden kaynatılmış patateslerimiz ve arkada da e, şey var. Kaşar, mantar ve bir de sucuk var. Şöyle göstereyim ben size. Sucuğumuz ve mantarımız burada. Haberiniz olsun. Onları da sana birazdan göstereceğim. O zaman hemen başlayalım. Şimdi ilk aşamamız patateslerimizi böyle şu eziciyle birlikte eziyoruz. O zaman şimdi geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ise e, mayonezimizi sıktık. Şöyle marka göstermeye pek gerek yok. Şöyle mayonezimizi sıktık. Şimdi ise e, fırçayla bu mayonezi böyle yayacağız. Bütün kalıp olacak şekilde. Evet. Şimdi. Evet, Şef Azra konuştu. Evet sayın seyirciler. Uhu. Böyle sanki resim yapar, yaparmışçasına. Böyle. Oo, tam kalıp oluyor oraya. Şuradan alayım, şuraya getireyim. Bu arada arkadaşlar siz de yapabilirsiniz. Ben şimdi size tarifini veriyorum. Zaten videonun başında malzemeleri şuraya koyacağım. Siz de onu böyle yapabilirsiniz. Size tavsiyem. Çünkü çok güzel oluyor. Çok güzel ya. Tadını çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi geliyorum. Evet, geldim gençler. Şimdi ise şimdiki aşamamız, yani üçüncü aşamamız, domates e, sosumuzu şimdi bütün patates püresi aynı mayonez gibi süreceğiz. İlk olarak dökeceğiz bütün hepsini şöyle.
<laughs> Çok eğlenceli. Ben yemek yapmayı çok seviyorum. Arkadaşlar. Peki siz seviyor musunuz? YouTube yorumlarımı kapattığı için yorum yazamıyor olabilirsiniz. Ama ve lakin YouTube, buradan sana sesleniyorum. Yorumlarımı açar mısın? Açtığın YouTube yorumlarımı açtığında arkadaşlarım siz aşağı yorumları yazın. Yemek yapmayı seviyor musunuz? Ben çok seviyorum mesela. Hmm. Zaten bunların hepsini yayacağımız için ben böyle bocalama giriyorum. Hadi bakalım artık şöyle. Ya gelmeseydin, ya yetişmeseydin ne yapardım? Evet. Tabii ki bunların hepsini yayacağız ya. Buralar falan boşluk kalmayacak. Ya gelmeseydin, ya yetişmeseydin. Şimdi ise bir Şimdi ise bir yemek kaşığımızın arkası ile bunun hepsini şöyle aynı mayonez gibi yayıyoruz. Bildiğin yine resim yaparmışçasına. Böyle. Bu arada kombini nasıl? Aşağı yorumları yazın. Bu arada videomu beğendiyseniz ve bu tarz videoları, yemek videolarının, böyle tarif videolarının devamını istiyor iseniz videoma like atın. Ve hemen kanalımı beğendiyseniz hemen abone olun. Hı. Oh, çok güzel oldu. O zaman şimdi diğer aşamaya gidiyoruz. Evet, geldim gençler. Şimdiki aşamamız çok sevdim. Artık böyle malzemeleri katmaya giriyoruz. Şimdi yeşil biberimizi böyle eşit bir şekilde bütün patatesimizin üstüne döküyoruz. Şöyle bütün hepsini yapacağımız için çok fazla koydum. Ay, çok eğlenceli ya. Bu arada yorumlarım açılmış. Ben daha demin baktım. O yüzden aşağı hemen yorumları yazın. Sorularımı cevaplayın arkadaşlarım. Bak bütün videolarımda neredeyse bir iki tane video, ay soru soruyorum. Lütfen cevaplayın. Mesela bugünün sorusu birinci sorumuz. Kesin ben yüz tane daha sorarım da. Birinci sorumuz, e, siz yemek yapmayı seviyor musunuz? Söyleyin bakalım. Hı. Evet, şimdi ise biberlerimizi yaptık. Şimdi ise e, yeşil ve siyah karışık. Bence siz de böyle yapın, güzel olur. Zeytinlerimizi bütün hepsine böyle yapıyoruz. Bu arada tekrardan tekrardan söylüyorum çünkü bu yemeğin ana kuralı ellerinizi yıkamayı unutmayın gençler. Bakın zaten korona da var, titizlik önemli. Bu arada şimdi şey sormayın, zaten mukbang'den de biliyorsunuz Başak Burcu değil. Yengeç Burcu. Ama yine de titiz olmaya özen gösteriyorum. Bence her burç titiz olmaya özen göstermeli. Ya bunun burcu olmaz. Ya gelmeseydin, ya yetişemeseydin ne yapardım?
Bu aralar bir sürü şarkı kafama takılıyor. Şarkı dinlemeyi seviyorum. Bir dakika tamam, şarkı dinlemeyi sever misiniz diye sormayacağım, merak etmeyin. Sakin olun. Hı. Oo, kaldı bile, çok güzel. Acayip güzel yiyoruz. Ay elli. Ben küçüklüğümden beri şöyle bir huyum var. Ellerimin yağlanmasını çok seviyorum. Sebebi ne? O zaman şimdi diğer aşamamıza geçiyoruz. Yüzüncü kez söylüyorum. Geldim. Ellerimi de yıkadım çünkü daha demin yağlanmış. Şimdi ise geldik sucuklarımıza. Sucuğa bayılırım. Sucuklarımızı koyuyoruz. Şimdi arkadaşlarım biz daha demin kamera arkası. Ee, önce mantardan önce sucuklarımızı koyuyoruz bu arada. Çünkü sucuklar çabuk yanıyor biliyorsunuz ki. Ay bir dakika, şöyle eşit dağıtmaya çalışıyorum. <gasps> Picasso, Picasso. Çok güzel görünüyor ya. Bu arada arkadaşlarım inşallah yirmi üç Nisan'da şeyi izlemişsinizdir. Buradan kız erkek fark etmez. Bu akşam masaj şatosu var saat sekiz buçukta. Bu arada buradan belediyeye sesleniyorum lütfen. Saat dokuzda reklam yapın. Lütfen. Çünkü saat akşam dokuzda İstiklal Marşı'nı okuyacağız balkonlara çıkıp. Cam da olabilir, fark etmez. <laughs> Ya neden bu kadar konuşuyorum ben de bilmiyorum. O zaman şimdi mantarları koyacağız. Ve evet, yüzüncü kez geldim şimdi. Mantarlarımızı artık koyuyoruz. En sevdiğim sebze bu arada mantar. Çok seviyorum. İşte mantarımızı yine eşit şekilde teker teker böyle koyuyoruz. Şimdi ne söyleyeyim size? İşte ben bu akşam o masaj şatosu dediğim filmi izleyeceğim. Size de tavsiye ediyorum. Ya bence ne kız filmi ne erkek filmi. Zaten filmin kız erkeği olmaz. Öyle yani. Bence izleyin. yirmi üç Nisan'ınız nasıl geçiyor? Ya bir faaliyet yaptınız. Mesela ben odamı süsledim, balkonumu süsledim. Ondan sonra arkadaşlarımla falan bayramımı kutladım. Fotoğraflar çekildi. Bugün e, kahve ve yemekler benden. Söylemeyeceğim kahveyi. Hı. İşte e, yemekler ve kahveler ve tatlılar. Neredeyse bugün her şey benden. Mozaik pasta yapmışım biliyorsunuz, o videomu da izleyin. Ee, öyle yani mozaik pasta yiyeceğiz bugün. O benden. Ye, akşam yemeği şimdi benden. Bir de kahve de yapacağım. Onu diğer videomda görürsünüz. O da benden. E maşallah bugün yirmi üç Nisan. Ama ben dediğim gibi çok seviyorum yemek yapmayı. O yüzden benim için bu bir işkence falan olmuyor. Aranızda illa ki yemek, sev yemek yapmayı sevmeyenler vardır ama. Nereye koyayım kız? Yer kalmadı. Heh. Evet. Şimdi ise artık kaşarlara geçiyoruz.
Evet arkadaşlarım geldim. Şimdi ise gördüğünüz gibi çok güzel gözüküyor. Gözüküyor mu? Gerçekten de çok güzel oldu. Bakın şöyle malzemeler falan. Şimdi ise arkadaşlarım bunu fırına attıktan sonra, piştikten sonra üstüne kaşarlarımızı ilave edecekmişiz. Yeni öğrendim. Şimdi bu malzemeler pişene kadar fırında pişecekler. Fırına atacağız şimdi. O zaman piştikten sonra görüşürüz. Evet arkadaşlarım geldim. Şimdi ise artık ıı, pişti şeyimiz, pizzamız. Şimdi ise üstüne kaşarlarımızı koyacağız. Sıcak olduğu için değmemeye çalışıyorum bu arada. O zaman şimdi kaşarımızı yapıyoruz. Yine eşit bir şekilde. Çok lezzetli gözüküyor. Kaşara bayılırım bu arada. Çok severim kendisi de tostlarda. Kara kaşara böyle. Ben de öyle. Durun size çok cringe bir şey yapacağım. Nusret. Çok güzel yaptım. Uf, bakın şuradan da şuradan da evet. Evet kendimizi övüyoruz. Evet. Haydi. Ay bir dakika şurası çok muşlanmış. Dur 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 dur. Şurayı koy koy. Koy koy kız. Ha. Hı. Oldu. Evet o zaman artık tatmaya geçeceğiz. Şimdi bay bay. Evet arkadaşlarım siparişe gidemedik. Neden? Çünkü arkadaşlarım annem bir daha attı fırına. Çünkü kaşarlar eriyecekmiş. iki üç dakika, üç dört dakika sonra çıkaracağız. O zaman artık tadı, tadıma geçiyoruz. Aynen tadıma geçelim ya. Evet arkadaşlarım geldim. Şimdi artık pişti. Şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Canı çekenler için özür dilerim ama çok güzel. Kolamı da aldım. Kolayı kendim yapmadım. <laughs> Merak etmeyin. Evet şimdi bir kola. Evet. Şu mesajlar geliyordu. Evet artık tadıyorum. Ucundan azıcık alıyorum. Alamıyorum. Hmm. Çok güzel. Uy. Kesinlikle işe yarıyor. Kesinlikle denemelisiniz. Hayatımda gördüğüm en güzel şey. Çok güzel tadım. Evet arkadaşlar artık benim videom bu kadardı. Sizleri seviyorum. Bundan sonra zaten kahve videosunu çekeceğim. Onun da artık sürpriz olsun. Evet arkadaşlarım sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Aşağı yorumlara yemek yapmayı seviyor musunuz ve kombinim nasıl, güzel mi yazın. Akşam dokuzda balkonlarda görüşmek üzere. Bay bay.